Vize ve finalde çıkabilecek sorular kırk beş. Bu videomuzda olasılık ve istatistik dersinden vize veya final sınavlarında karşımıza gelebilecek bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Birbirinin aynısı beş tane top rastgele üç farklı kutuya dağıtılıyor. Buna göre kutulardan hiçbirinin boş olmama olasılığını bulunuz. Şimdi öncelikle birbirinin aynısı beş tane topun üç farklı kutuya dağıtılmasını gördüğümüzden özdeş nesnelerin dağıtımı konusuyla karşı karşıya olduğumuzun farkına varmalıyız. Özdeş nesneleri farklı bir şeylere dağıtıyoruz. Özdeş nesnelerin dağıtımı. Bundaki kuralımızı bir hatırlayalım. N tane aynı şey, R tane farklı şeye, bu şeylerin yerlerini sorular doldurur işte. Burada top olmuş, kutu olmuş, çikolata, insan olur. Birçok farklı şey olabilir. N artı R eksi bir, R eksi bir. Buradakine gelelim. Şimdi burada tüm durumların sayısını buluyoruz. Tüm dağıtımların sayısı. Olasılık sorulmuş. Olasılık değeri nasıl bulunur? İstenen durumların sayısı yukarı, tüm durumların sayısı aşağı. Burada tüm dağıtımların sayısı, tüm durumların sayısını veriyor bize, paydaya gelecek. Sayısı beş artı üç eksi bir, üç eksi bir. Yani yedinin ikili kombinasyonu. yedi çarpı altı bölü iki çarpı bir. Şununla şunu sadeleştirdik. yirmi bir farklı dağıtım söz konusu. Bu tüm dağıtımların sayısı. Kutulardan hiçbirinin boş olmama olasılığını bulacağız. Yani kutulardan hiçbiri boş olmayacaksa hepsine en az birer tane vermiş olmalıyız. Buradaki kutulardan hiçbirinin boş olmama olasılığı, yani her kutuya bir tane top kesin koymuş durumdayız. Birinci kutu diyelim. İkinci kutu. Üçüncü kutu. Her birine garanti bir tane buna, bir tane buna, bir tane buna verdik. Geriye kaç tane top kaldı dağıtılacak? Bunlar artık dağıtıma dahil değil. Kutulardan hiçbiri boş olmayacağına göre her kutuda birer tane top olacağından eminiz. İstenen durum açısından hesaplamaya çalışıyoruz. Geriye dağıtılacak iki tane top kaldı. İki tane topu üç farklı kutuya İstediğimiz biçimde artık dağıtabiliriz. Yani iki artı üç eksi bir, üç eksi bir. Kutulardan hiçbirinin boş olmama olasılığı, olmama durumlarının sayısını, kutulardan hiçbiri boş olmayacağına göre her kutuya birer tane topu kafadan koyuyorum. Onlar artık dağıtımdan çıkıyor. Geriye kalan fazlalıkların dağıtımı söz konusudur böyle bir durumda. Buradan da beşten bir çıktı dört, üçten bir çıktı iki, dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü iki çarpı bir, altı tane de buradan durum gelir. Kutulardan hiçbirinin boş olmama olasılığı, kutulardan hiçbirinin boş olmama durumlarının sayısı bölü tüm durumların, tüm dağıtımların sayısı yirmi bir. Bunu da üç ile sadeleştirirsek iki bölü yedi olarak sorumuzun cevabını bulmuş oluruz. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.